Ulaştırma Bakanlığı'ndan da bir son dakika açıklaması var. Suriye için 5 aşamalı eylem planı açıklandı. Ayrıntılar için önce Ankara Haber Müdürümüz Bilgehan Atay'a dönüyoruz. Bilgehan, hemen sözü sana bırakıyorum.
Hande, Suriye'de Baas rejimi devrildikten ve yeni yönetim Ahmet Şara liderliğinde göreve geldikten sonra pek çok merak edilen soru var tabii. Bunların başında da bundan sonra ne olacak? Komşularıyla ve bölge ilişkileri bakımından Suriye nasıl olacak? Terör örgütünün tasfiyesi, bu arada tabii Türkiye'deki Suriyeli sığınmacıların geri dönüşleri zaten başladı ama aşama aşama bundan sonra nasıl ilerleyecek ve bunun için hangi uygun koşulların oluşması gerekecek gibi. Bu noktada anahtar kelimeyi öncelik olarak işaret edelim Hande. Bir yandan rejimin izleri silinmeye çalışılıyor tabii. Diğer yandan da siyasi istikrarın sağlanması ve peşi sıra ülkenin yeniden ayağa kaldırılması için altyapı ve üst yapı çalışmalarının planlanması, hızla da o çalışmaların başlaması gerekiyor yani. Tüm bu süreçte Türkiye tabii Suriye'nin yakın destekçisi olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün kabine toplantısı sonrası işaret etmişti. Kurmaylarına vermiş olduğu talimatlar var. Tüm bakanlıklar ve kritik kurumlar bu noktada Suriye'nin yeniden ayağa kaldırılması için devreye girmiş durumda. Bunların başında da Türk Dışişleri Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı var. İki kurumun da koordinasyonunda kendi sorumluluk alanında görev alacak bakanlıklardan birisi de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı. Bakan Uraloğlu ile bugün Anadolu Yayıncıları Federasyonu'nda medya temsilcileri olarak bir araya geldik ve orada sorduk.
Bilgehan, şimdi 5 aşamalı bir eylem planı.
Dedik ki bundan sonra Suriye'de sizin bakanlık olarak yapacağınız altyapı ve üst yapı çalışmaları bakımından neler var? 5 aşamalı bir eylem planından söz etti Bakan Uraloğlu. Hemen aktaralım. İlk başlık bu noktada öncelik olarak hava yolu dedi. Henüz ülkede bir savunma sistemi yok Hande. Her şey neredeyse çok ilkel şartlarda gidiyor Suriye'de. Hiçbir radar sistemi yok. Öyle ki hava kontrolünü bile basit bir cep telefonu aplikasyonuyla sağladıklarını öğrendik. Dolayısıyla Bakan Uraloğlu da mevcut durumu hala havalimanlarında İşte 1990'lı yıllardaki gibi tüplü bilgisayarlar kullanılıyor. İşte doğru düzgün X-ray ya da dedektörler yok. Pistlerde de ciddi eskimeler var ve şu anda da Şam ve Halep seferi tamamen pilotların inisiyatifleriyle yapılmış diyerek anlattı. 5 havalimanı var ülkede, en büyüğü Şam Havalimanı. Planlamaları yaptık. İlk etapta Şam Havalimanı'nı ayağa kaldıracağız ve zaten bundan sonraki süreçte de bu olduktan sonra İstanbul-Şam seferleri de başlama imkanına kavuşmuş olacak Hande. İkinci başlık olarak karayolunu sayabiliriz. Önemli bir çalışma noktası, çalışma sahası da orası olacak. Hali hazırda M4 ve M5 karayolları var ki hatırlarsınız bu iki karayolu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin faaliyetleri söz konusu orada.
Önemli.
Hatta geçmiş dönemde Rusya ile birlikte ortak devriyeler yürüttüğümüz bir sahadan söz ediyoruz. Dolayısıyla Bakan Uraloğlu Milli Savunma Bakanlığı eliyle de oralarda da birçok iş yapıldığının ve yıkılan köprülerin de yeniden yapıldığının bilgisini verdi. Çalışmalarında yine bu koordinasyonla ilerleyeceğine işaret etti. Bir üçüncü olarak demir yolunu sayabiliriz. Raylar hurdaya dönmüş durumda diyor Bakan Uraloğlu. Orayla ilgili vermiş olduğu bilgide demiryolu bütünlüğünü sağlamak için de Şam'a kadar bir çalışma yapılacağını aktarıyor aynı zamanda. Türkiye ile tabii yeniden entegrasyonu da önemli. Bu demiryolunun geçmişte seferlerde söz konusuydu. Dolayısıyla yeniden o entegrasyonu sağlamak için de çalışmalar yapacak ve bu raylar yeniden bir anlamda yenilenmiş olacak diyor Bakan Uraloğlu. Dördüncü sırada deniz yolunu sayabiliriz ve son olarak da haberleşme. Önemli ciddi eksiklerin başında geliyor Suriye'de haberleşme konusu. Bu konudaki altyapı eksikliği. Bırakın cep telefonunu, normal telefonlar bile çalışmıyor. Bölgede görev yapan ekiplerimiz var biliyorsun Hande. Zaman zaman onlara dahi ulaşmakta güçlük çekiyoruz. Onlarla yaptığımız bağlantılarda bile zaman zaman sıkıntılar yaşanabiliyor. İşte hepsi bunların nedeni. Dolayısıyla da bütün bunların yeniden onarımı yapılması için Ulaştırma Bakanlığı da bizzat devrede olacak. Suriye'nin neredeyse hiçbir şeyi yok diyor Bakan Uraloğlu. Haberleşme konusunda Türkiye'nin 20-30 yıl gerisinde bir Suriye ile karşı karşıya olduğumuzu aktarıyor. Paralarını bile Rusya basıyor öyle ki bu konuda da destek olacağız. Bunlarla ilgili gerekli tespitleri yapacağız ve biz bakanlık olarak bunları hayata geçirmeye çalışacağız diyor. Bir önemli nokta daha var. Kapatmadan Balıkesir'de tabii çok önemli gelişmeler var. Ne yazık ki 12 kişi hayatını kaybetti. 5 de yaralı var meydana gelen patlama neticesinde. Oradaki gelişmeleri de arkadaşlarımız aktaracak ama ben sözü sana bırakmadan önce son bir not daha aktarayım. Bu da özellikle Türkiye'nin mavi vatandaki çıkarları bakımından son derece önemli. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte merak ettiğimiz husus şu: Suriye ile önümüzdeki dönemde bir deniz yetki anlaşması imzalanır mı? Bu anlaşma olur mu? Böyle bir anlaşmanın hem Suriye'nin hem de Türkiye'nin etkinlik ve yetkinliğini artıracağına işaret etti, vurguladı Bakan Uraloğlu. Oradaki petrol ve hidrokarbon arama noktasında uluslararası hukuku da dikkate alarak her türlü yetkiyi iki ülke olarak paylaşmış oluruz ya da genişletmiş oluruz dedi. Tabii orada öncelikle bir otoritenin kurulması gerektiğine işaret etti. Bakın orada memurların maaşlarının ödenmesi gerekiyor dedi. Burada bir eksikliği aslında anlattı Bakan Uraloğlu.
Silahlı grupların silah bırakmasıyla ilgili gündem var. Yani oradaki terör örgütü unsurlarının tasfiyesini bekliyor Türkiye. Bu nasıl olacak? Bununla ilgili çalışmalar koordineli bir şekilde ilerletiliyor. Yine buna atıf yaptı aslında Bakan Uraloğlu ve sonunda da bugünün gündemi değil, dolayısıyla elbette ki bu gündem olacak ama şu an bugünün konusu değil dedi. Deniz Yetki Anlaşması ile ilgili de gelişmeleri önümüzdeki süreçte Suriye'nin yeniden ayağa kaldırılmasıyla birlikte takip etmek gerekecek diyelim.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Bilgehan. Atay tv100 Ankara Haber Müdürümüz aktardı.